Kadınlar daha çok mu Alzheimer'a yakalanıyor?
Evet, evet. Maalesef öyle.
Neden öyle hocam?
Şöyle üç Alzheimer hastasına bakarsanız iki tanesi kadın. Çünkü burada orkestra şefi östrojen. Östrojen ellili yaşlardan sonra vücuttan çekilmeye başladığı sürece beyindeki onların yapıştığı reseptörler ve enerji merkezleri azalıyor. O yüzden işte orada nitrik oksit dediğimiz damarları açan mekanizmalar, kan yağları, beyin koruyucu etkileri nedeniyle kadınlarda maalesef Alzheimer daha fazla gözüküyor. Ama Alzheimer, ama kadınlar korkmasın Allah biz Alzheimer olacağız diye. Hayat tarzı değişikliği yapmakla, diyetinizle, egzersizinizle, kas egzersizlerini güçlendirmekle, gerekli takviyeleri yapmakla, pek çok şeyle bunu e, engellemek, oluşacaksa oluşacağı yaşı ilerletmek ve derecesini hafifletmek önemli. İşte aile taramaları da önemli. Bazen genetik araştırmalar da yapıyoruz. Zira Alzheimer'larda bu çok yüksek değil ama erken başlayan Alzheimer'larda, çünkü Alzheimer genelde ileri yaş hastalığı işte.
Evet.
yetmiş, yetmiş beş, seksen ama bunun kökleri otuz yıl evvel atılıyor. Ama size bir hasta geldiğinde ya hocam benim annem menopoza girdi, elli yaşında Alzheimer oldu. Bu çok önemli, bunu duyuyoruz. Bu gibi durumlarda o zaman hastaların genetik araştırmasını yapıyoruz. Bazı genler var özel.
Hı hı.
Çünkü aman hocam bana yapmayın ne olur bilmeyin, bilirsem çok korkuyorum, hayatım biter, sakın yapmayın.
Evet.
Ama şöyle bilmek önemli, dediğim gibi bilirsek e, mekanizmaları bakarak, ilaçları, takviyeleri ve hayat tarzını değiştirerek bunu engellemek, oluşursa da şiddetini azaltmak mümkün. O yüzden tıp artık bu aşamalarda çok güçlü. O yüzden korkmayın.